Tabii mesleki
Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Mesleki ve Teknik Eğitim İşbirliği Protokolü kapsamında Samsun'da Tekkeköy ve Bafra ilçelerinde tarım liseleri oluşturulduğunu açıkladı. Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, LGS tercihi yapacak öğrencilere tarım liselerini tercih etmeleri çağrısında bulundu.
Tabii mesleki eğitim konusunda neden ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Bu ülkemizin ihtiyacı. Çalışmalar tüm ülkemizde olduğu gibi ilimizde de devam ediyor. İlimizde 56 tane mesleki ve teknik Anadolu Lisemiz var ve burada 25 bine yakın öğrencimiz eğitim görmekte. 46 tane mesleki eğitim merkezi programı var ilimizde uygulanan. Burada da 7260 öğrencimiz eğitimlerini almakta. Tabii bu yeterli değil bize göre ve bunu 20 bine çıkarmayı hedefliyoruz Samsun olarak. Burada 47 meslek alanına ait yine bakanlığımızın, Milli Eğitim Bakanlığımızın 105 dalda işbirliği protokolleri tesis edildi. Yine Tarım Bakanlığımız ve Milli Eğitim Bakanlığımız arasında biz de burada hem İl Tarım Müdürlüğümüz hem İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte tarım alanında özellikle nitelikli insan gücünün yetişmesine destek vermek ve tarım ülkesi olduğumuzdan hareketle tarımdaki yeni gelişen teknolojilerin uygulanması, gençlerin tarıma daha çok kazandırılması, tarım alanında gençlerin teknolojiyle de buluşmak suretiyle artırma boyutunda bir çalışmayı başlatmış oluyoruz bugün.